Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. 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 Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Kapına geldik. Günahlardan hicret ettik. Huzuruna geldik. Sen günahlarımızı yüzümüze vurma. Hicretimizi kabul eyle ya Rabbi. Tövbemizi kabul eyle ya Rabbi. Sen rahmet edensin. Affedersin.
İşte aciz kulların merhamet dilencileri geldi. Sen merhamet eyle. İltica ettik. Lütfeyle. Habibin hürmetine sen bizlerin dualarını kabul eyle.